Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın kanalındayım. Bugün arkadaşlar Esat B C ve Eymen B S yanımda. Bugün efsane bir açılım yapacağız. Evet, buraya önce Lucas yapıyoruz. Ya bir su. <laughs> Videonun içine. Evet arkadaşlar, şuradan en istediğimiz şey karakter hangisini istiyorum bebeğim? <laughs> O, bu bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Sanki çıkacak da.
Lan daha güzel, ne yapıyor?
sekiz, dokuz, on.
Çıksın. YouTube'a başlayacağım.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam lan, hadi bakalım.
Bunda bok ya.
Dur. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ama ben onu O, Otis Otis.
La bu değil lan. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Aa, Otis'in yanındaki acaba yüz kere yapacağım. Neden otuz bir?
<laughs> Öyle olduğu için. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Önce sus lan.
Ben
Oy!
Çıkmadı.
Hadi son. Allah'ım.
O kadar bağırdık.
İnşallah. <laughs>
Hadi şurada oynayalım oynayalım. Hadi oynayalım.
Allah. Hadi sekiz.
Şimdi dans edelim.
Hadi, hadi o oyun oynayalım.
Tableti getir, oynayacağız. Koy buraya.
Koy, koy buraya.
Erik Dalı gel. sekiz mi yazdı? yedi yazdı değil mi?
Aa, yedi yazdı.
Lan bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Arkadaşlar, arkadaşlar ben, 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 ben,
Abi.
arkadaşlar iyi bakın. Kanalıma, videoma abone olun. Hoşçakalın.